Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çekim yasası kavramından bahsedeceğim. Öncelikle bir tane soru sormak istiyorum. Kötü şeyler düşündüğünüz zaman bunlar başınıza geliyor mu? Bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Daha sonrasında çekim yasası nedir? Bundan bahsedeyim. Çekim yasası duygu ve düşüncelerimizin evrene iletilmesiyle başımıza gelen olayları anlatan kavramdır. Bunları yapan kişiler bazı aşamalardan geçiyor. Yani bazı şeyleri yapmaları gerekiyormuş. Bunlar olumlu düşünmek, başta olması gereken şey olumlu düşünmek ve daha sonrasında meditasyon yapmak. Ondan sonraki aşama bu istediğimiz düşünceyi bir kağıda yazıp bu kağıda yazdığımız düşünceyi gerçekten de olacağına inanmamız gerekiyor. Sonrasında da bunu evrene bir şekilde mesaj olarak gönderiyor. Evren de sana dönüş yapıyor. Bu şekilde deniliyor. Ben bu konuyu anlatma sebebim Sır diye bir tane film izledim Netflix'te. İzlemeyenler olursa izleyebilirler Netflix'ten. Daha sonra bu filmi izledikten sonra bu konu dikkatimi çekti. Acaba mı dedim diye sordum ben de. Sonrasında e, çekim yasası nedir onu araştırmaya koyuldum işte. Bahsettim, anlattım ya işte evrene olumlu düşüncelerimizi evrene gönderiyoruz. Mesela olumsuz düşünceler düşünüyorsak sürekli başımıza hep bunların geleceğini söylüyor bizlere. Yani sürekli olumsuz düşünürsen başına olumsuz şeyler gelir. Kredi borçlarını, borçlarını düşünürsen işte haciz kapına gelir. Bunları düşünme diyor. Olumlu düşün. Her şeyin bir gün daha güzel olacağına, daha güzel olacağını düşün ki işte başına bunlar gelsin diyor. İşte daha sonra bir arkadaşımla konuştum. İşte bana bazı şeyler istediğini söyledi. Ondan sonra üç dört gün sonra konuşmamızdan sonra da bu istediği şeylerin başına geldiğini görünce ben de şaşırdım. Ve e, bu konuyu anlatmak için sizlere video çektim. Arkadaşlar yani nasıldır nasıl değildir e, ben de anlamadım. Denemek lazım yani, bir bakmak lazım. Ya zaten hayatımız da şöyle yani olumlu düşündüğümüz zaman ister istemez motive oluyoruz. İşte işlerimize daha çok yoğunlaşıyoruz. Beynimizi yormuyoruz. İster istemez zaten hayatımız şekillenmeye başlıyor. Yani bu da böyle bir şey herhalde. Olumsuz düşündüğünüz zaman fark ediyorsunuz işte günleriniz çok kötü geçer, sınavlarınız berbat geçer. Hayatınız böyle alt üst olur. Yani ama mutlu, olumlu düşündüğümüz bir şeyler olduğu zaman bu yoluna girer yani. Hep de böyle olmuştur. Sizler de arkadaşlar bu çekim yasası kavramını denemek isterseniz o dediğim adımları uygulayıp deneyebilirsiniz. Daha sonrasında bana dönüşler yapın ki ben de anlayayım acaba oluyor mu olmuyor mu diye. Ee, şimdilik videonun sonuna geldik. Ee, öncelikle hepinize teşekkür ederim. Abone olmaya devam ediyorsunuz. İzlenmelerim de artmaya başladı. Videoyu beğenip abone olmayı ve kanalımdaki diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Ee, diğer videoda görüşene dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.